Burada Rozier. Erdem burada ellerini açıyor ama hani şu hareket hep yanlış anlaşılır. Yine de ben sorayım masaya. Serdar.
Göğüs.
Hocam.
Tabii göğüs hiç penaltıyla alakası yok hiç.
Gökhan Hocam.
Korner.
Burada ama yani alışkanlık mı oldu bilmiyorum. Hani biz peşin peşin bir itiraz edelim de ya tutarsa gibi mi?
Hocam bak bin defa söylüyorum. Bu top kola gelse başka türlü gider.
Değil mi?
Evet.
Göğüsten başka türlü gider abi. Kolda patlar top biraz. Göğüste patlamaz. Göğüste fırlar. Kolda patlar.
Evet.
Ona dikkat etmek lazım.
Evet. Evet.
Kolda aynı olmaz.
Burada tertemiz gelmiş bize ama hani geldiği için değerlendirdik. Ee, bu tertemiz bir pozisyon köşe vuruşu oluyor. Şu hareket de biraz yanıltıcı olabiliyor. Güven. Sonradan oyuna girdi. İyi işler yaptı. Şimdi bu pozisyon için değerlendirmelerinizi alacağım. Barış Alper Saka. Sarper Barış. Allah ne dedim ben? Barış Alper değil. Sarper Barış Saka. Ee, Atilla Karaoğlan VAR'dan müdahale.
Bunu yavaş oynatırsan elle kolla oynuyor gösteririz. Normal oynatmamız lazım. Yani yavaşlan hız normal aldatır.
Tamam. Böyle gelme. Nasıl geldi?
Yok yok ben ondan bahsetmiyorum yani. Bize öyle gelmiş olabilir de. Hani kola ele geldi mi diye gösteriyorlar.
Anladım.
Orada haklılar. Top kola ele geliyor. Ama normal oynadığı zaman bir fikre daha rahat varırız. Normal oynatalım. Topu gördük biz ilkinde. Geldiydi.
Serdar, masadan almaya başlayayım fikirleri.
Yani her ne kadar yakın mesafeden olsa da kol bence doğal konumda olmadığı için penaltı kararı doğrudur diyorum.
Reha Hocam,
Penaltı doğru karar.
Gökhan Hocam.
El topla oynamıyor ya. Penaltı yani.
Bunu nasıl anlatmak lazım bu pozisyonu Erman Hocam?
Hocam bak. Ayaktan sekiyor, mekiyor, bacaktan, baldırdan sekiyor. Tamam sekiyor, mekiyor. Oynuyor. Bak sekiyor, mekiyor ama oynuyor. Son, son anda tık diye yapıyor böyle. Oynuyor topla.
Şöyle bir şey var değil mi?
Yani şöyle durmuyor.
Şöyle.
Şöyle dursa diyeceğim ki çarptı geldi. Ya verirdi vermezdi. Oynuyor. Ya tık diye oynuyor. Dün aynı şeyde olduğu gibi, Trabzon'da olduğu gibi.
Son andaki oynama.
Orada da böyle tık diye vuruyor.
Evet, evet.
Burada da tık diye oynuyor yani. Elini çekmiyor arkaya. Ki bunların hep böyle girmeleri lazım pozisyona. Hep böyle durmaları lazım yani. Çünkü baksana hareketi yaptığın zaman şey yapma, dur.
Hakan
Duruyorsun. Eller açık gelirse
Bize gelmemiş bugün bir gol kaçırdı Hakan. O kafayla işte
evet.
Evet.
yirmi bir yirmi iki miydi?
Evet.
bir sıfır iken.
Muazzam bir pozisyondu.
Kaçırmak zor.
Zordu. Çok daha zordu yani.
Ya
Bu penaltı net penaltı.
Net penaltı dedik. Pozisyonu Erman Hoca da dedi ki bu çok temiz, net bir penaltıdır. O zaman
VAR'ı kutluyoruz.
ha- hakemin yeri de iyiydi ama şey yapmadı herhalde.
Ha geri gel. Geri gel. Bak. Hocam evet evet devam et devam et. Buradan gösterelim devam et. Yani geri gel devam et. Buradan attır penaltıyı.
Biraz Batshuayi'nin ayağına gelsin abi.
Ayağına bak.
Bakalım gelecek mi?
Bak şimdi bak. Bak futbolcunun ayaklarını gördünüz mü?
Evet.
Bak, e, toprağı gördünüz mü? Ben burada konuşacaktım.
Bir o açıdan bir verir misiniz?
Bu açı güzel mi?
Penaltı noktasına getirelim.
Bak. Ayağı kayıyor aslında bak. Bak bak bak.
Oo.
o, o bölgeye bir de işlem yapmışlar değil mi?
Evet ya.
Çim ekmişler
Bir şey
Öbür
herhalde. <laughs> Değil mi?
olmuş oraya.
öbür
Çok bariz.
Böyle bir
pozisyonu göster yani.
Yani
Bir evvelki pozisyona gel. Bir evvelki pozisyona gel.
şurada bir daha farklı bir
bir yama yap,
Bak şimdi bak.
çim var şurada.
yama yapmışlar Ender oraya.
Bak şimdi bak bak. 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 Bakın şimdi. Bak şimdi bak Allah aşkına. Böyle bir şey var mı ya?
Bayağı çıktı oradan şöyle bir şey.
Kaçırırsın ya.
Erman Hoca
Burada konuşacaktım, sen daha evvel konuştun. Yani doğru gördün.
kaçırma
Çok bu kalkan toprağa bak ya.
Burada konuşacaktım.
kaçırma
Ya penaltıyı kaçırırsın ya.
Ekrandan bilemiyorum.
Hocam kaçırmayı geçtim.
Kaçırım.
Ciddi bir sakatlığa neden olabilir mi?
Fark ediliyor mu da.
Nasıl?
Ciddi bir sakatlığa.
Nasıl?
Hayır, sakatlığa da neden olabilir.
Yüzde yüz. Ya yüzde yüz diyorum sana.
Bağı kopar, çapraz bağları kopar hocam.
Bilek, bilek,
Ya boşa gidersin, bileğin
Bilek gider.
bilek.
Döner.
gider, dizin gider, kasığın gider, belin
Ya, ya
Tabii.
her şey olur ya.
Kayıyor çünkü orada.
yama yap, yama yapmış oraya. Yama ama tutmamış, daha kötü olmuş.
Evet.
Daha yumuşak olmuş altı. Mesela Ersin'e de o kafa golde mesela normal çim çok iyi olsaydı.
Yani bak.
Mesela o topu çıkartırdı mesela.
Baksana ya.
Belki çıkartabilirdi.
Enteresan değil mi?
Belki.
Çıkartma şansı daha fazla.
Ayağı kayıyor ya.
Bayağı bir toprak kalkıyor.
Bak nasıl kayıyor.
Evet, evet.
Burada konuşacaksın, sen evvel konuşturacağım.
Ya bak ayağı da kayabilir.
<laughs> Ben bunu bekliyordum.
Ayağı da son anda kaysa kötü de vurabilir. Farkında mısın? Batshuayi biraz kayıyor da ayağı vurduktan sonra. Bak şimdi vurduktan sonra bak.
Kayıyor. Baksana.
Kayıyor kayıyor. Böyle bir dengesini şöyle bir tutuyor.
Bak baba baba biraz dengesi bozuluyor. Tabii.
Kasığın filan gider ya.
Tabii.
Vallahi kasık gider.
Tabii. Bilek gider, bilek esner.
Bilek de gider, kasık da gider.
Tabii, tabii doğru.
Kesin doğru.
Doğru.
Bak. Hayret ya. Devam edelim.
Zaten ayağının kaydığı, kaydığı yerde bakın bir oyuk oluşuyor. Bakın görüyor musunuz?
Evet.
Tabii. <laughs>
Ya penaltıyı kaçırırsın ya.
Kaçırırsın hocam.
Ki çünkü topa vuruştaki olay Vurduğun ayak değildir abi. Koyduğun ayaktır. Değil mi vuruşta?
Destek.
Destek
Evet.
Tabii tabii
ayağı.
Koyduğun ayağı iyi koyarsan topa vurursun istediğin yere böyle.
destek ayağı. Tabii. Tabii.
Böyle vurursun.
Bak
Doğru doğru.
Bu kaydığı zaman vuramazsın abi, gidersin ya.
topu vurmadan des
Kıç üstü oturursun belki de ya.
Tabii.
Batshuayi topu vurmadan destek ayağa kaymaya başlıyor zaten.
Baksana.
Kaymaya başlıyor destek ayağı.
Evet.
Böyle penaltı
Hocam destek bak
Evet ya.
kaçıran var mı içinizde? Bu şekilde sağ zemin böyle kötü gibi olduğu için.
de, ya destek ayağını iyi koyduktan sonra kötü vursam bile o gol olabilir ha. Destek ayağı o kadar önemli. Doğru.
Evet. Kayıyor çünkü destek ayağı da.
Doğru. Tabii.
Enteresanmış. Evet.
Hocam biz dört beş sene
Buraya bir müdahale lazım. Burada o kadar değil mesela.
Hocam biz dört beş sene toprakta oynadığımız için hiç kaymıyordu hocam.
Ya, değil mi? Vay be. Sulamıyorlar mıydı hocam toprağı şöyle bir şeyle, itfaiyeyle maçın başında değil mi?
Hiç suluyorlardı.
Burada Rozier basıyor mu?
Burada şimdi bir pozisyonun başından alalım mı? Bir pozisyonun başından alalım. Şöyle bir iyice pozisyonu bir seyredelim. Burada Erdoğan dışarı yolluyor. Ro, e, Koita mı o?
Yok Koita Koita kısa boylu o daha.
Şey Kamara, Koita nereden çıktı?
Çalışılmış bir olay ama siyah beyazların o futbolcuyu kontrol etmeleri gerekirdi.
Şurada bir ayağa basma var mı diye sorarlar. Ya da o ayağa basma bir ihlal gerektirir mi diye.
Vallahi bilmiyorum da kim soruyor bunu abi?
<laughs> Rejiden.
Allah aşkına kim soruyor? Rejideki arkadaş hangi takımı tutuyor soran? Ha, hangi takımı tutuyorsun soran? Ha? Ah, tarafsız basın. Mutlak bir şey vardır abi. Tarafsız basın.
Soramaz mı hocam adam da? Adam da bir seyirci olarak düşünelim onu da.